Yeşil kullanıyor. İlk önce yeşil kullanıyor.
Kimin? Yiğit. Yiğit Ege. Yiğit. Gel. Gel gel.
Çok gol attın birader sen ya.
Saat kaç?
Daha iyi 15 dakika var.
Bitmesine mi?
10 dakika, 12 dakika, evet.
Penaltıları kullanacaklar.
Kuzey bekle bir bekle. Bekle bir. Rahat dur bir. Al topunu götür oraya haydi.
Helal sana be koçum.
Bir oldu.
Dua ediyor.
İki oldu.
Tamam, tamam sen oraya git. Tamam geri.
2-1'e devam. Hocam 2-1'e devam. Kaçıracak hocam. Kaçırır, kaçırır. Ne oldu? Hocam 2-1'e devam. Gel gel. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Berabere biterse daha açacağız.
Abi 2-1 devam.
Atarsa 2-2 olacak. Beraber biterse tekrar atacak.
Gel kızım buraya.
İnşallah öyle olur.
Geç yine kızım gel.
At.
Mehmet'in takım bu iki. Ne?
İkisi de 2. Eğer ki Mehmet Efe atarsa 3-2 olacak.
Hala 2-2.
Şurada şurada şurada.
Atarsa 3-2.
Bunlar da at diyor. <laughs>
2-2 hala.
Sarı takım da at at diyor. Mavi takıma <laughs> yazık.
Geliyor, ona da geliyor. Ha, hala 2-2.
Eyvah, atarsa bunlar 3 olacak.
Atamaz. Onlar atarsa 3 olur.
Burada kim atmadı? Ömer. Sen attın mı?
Hayır, gel Ömer atacak.
Atarsa bitiyor hocam.
Hadi.
Burada herkes attı mı?
Ayak içiyle yavaş.
Tamam, oyun şu an 2-2. Ömer, gol atarsan 3-2 3-2. Dur. Dur ama dur. Topa bak. Topa bak.
Açıl, açıl. Ayak içiyle yavaşla.
Haydi Ömer.
<laughs> Mavi takım.
Git sevin, git sevin, sevin.
Bizimkine baksana, hiç arkadaşlık kurmuyor.
Nasıl atıyorsun hocam?
Hoca sevin diyor, bizimki geri kalıyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Nasıl kaçırdı golleri?
Annesi gibi insanlara güvenmiyor.
Evet, hocam yenilen takımı ıslatacağım.
Evet, Göktuğ topluyor dişleri. Yiğit getir bakalım.
Yorgun mu?
Göktuğ'a ver.
Gel. Gel gidiyoruz.
Evet hocam burada var. Aras var. Aras var, yenilen takım.
Mehmet'in kartı.
Benim çantada kaldı evde. Çantayı almadım işte. Biz evden nasıl çıktık sen bilmiyorum. Sen yanına alsaydın daha iyiydi.
Ya yana
Hı hı. Mehmet beni delirtiyor, delirtiyor. Ben çok yoruluyorum.
Ne yaptı ki?
Su döküyor şakasına. Yenilenlere ceza.
Boş ver.
Gel böyle. Nereye kaçıyorsun sen? Ha, sen nereye kaçıyor? Beyler, yenilen takım kimler diye kalktı yenilen. Ha, yenen takımlar bu tarafa. Yenilen kimlerdi? El kaldırsın.
Gel kızım.
Evet Aras kaldır elini.
Yenilen. Bir dakika. Tamam, kaybeden takım kimdi?
Aras.
Islattık mı? Islandın mı?
Aras da ıslandı.
Islandın mı?
Niye Mehmet nerede kızım?
Hocam bir kuzey kaldı.
Orada mı Mehmet? Bak orada. Karşıda. Bak Mehmet orada.
Hocam hepsini dökelim bence.
Yok, olursa hepsini döküyor.
Hepsini dökelim. Kuzey kapıyı